Gel ya, nerelere sakladın? Aa, bu iki tanesini saklamamışsın anneciğim. Gel bu iki tanesini de saklayalım. Bunları da ben bir yere saklayayım. Nereye saklasam, nereye saklasam. Anneciğim ya sen çok ortada bırakmışsın ama. Ben daha gizli yerlere saklayacağım, tamam mı?
Ben de gizli.
Hadi sen de gizli bir yere sakla.
Ben de yukarı sak.
Tamam, anlaştık anneciğim. Şöyle ben şunu bu ağacın arkasına, daha doğrusu direğin arkasına koyayım. Evet. Diğerini de nereye koysam, nereye koysam. Hmm, şuraya Hulk'u koymuş. Ha, şuraya koyayım en iyisi. Burada göremez. İşte oldu. Şimdi Karan sakladın mı?
Ben de çimenlerin arasına sakladım.
Tamam. Hadi gel bakalım şimdi. Bu ağacın ar- şeyde arkasında sayalım anneciğim. Gel şurada sayalım, tamam mı? Şurada sayalım bakalım. Sonra bulabilecek misin?
Öbür yerini de.
Hadi gel. Gel bakalım sayalım hadi.
Öbür yerini saklama.
Ama gel. Aa, bunlar mı vardı daha? Tamam, bunları da saklayalım. Nereye saklayalım bunu? Nereye, nereye? Bunu şuraya saklayalım. Evet. Diğerlerini de oraya koy. Hadi gel bakalım şimdi saymaya başlayalım.
Hayır o değil. O de koyayım. Peki banana. Peki banana.
İşte bunlar sayıyor. Her şeyi sakladılar. Gidip bulup toplayayım hepsini ya. Bakayım o saymaya devam ediyor mu? Sayıyor, sayıyor. Evet. Şimdi koyduklarının hepsini bir an önce bulup saklamam lazım ya. Bir an önce kaçacağım. Ay düşüyordu ya Allah'a. Bakayım bir şurada da var. Şurada da var, onu da almalıyım hemen. Ay çok yakın odaya, yakalanmasam bari. Hala sayıyor. Neyse görmüyor beni. Hadi aldım işte, aldım, bununla kaçtım. Diğerleri nerede? Neredesiniz? Neredesiniz? Bulacağım sizi. Ay kaça kadar sayıyor bunlar ya. Yakalanmadan alıp da kaçsam bari ya. Nerede diğer oyuncaklar ya? Burada mı? Aa, işte buldum bir tanesini. Onu da aldım. Başka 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 nerede? Nerede? Nerede bunlar ya? Buralarda yok, buralarda yok. Hadi neredesiniz ya? Ne kadar uzağa saklamışsınız böyle ya. Böyle de saklama mı olur ya? Bakayım o hala sayıyor. İyi iyi sayıyor. Yaşasın abi, bir tane daha buldum. Oley oley yaşasın. Yaşasın. Diğerleri nerede bakalım? Nerede ya bunlar? Bu kadar da çok oyuncak saklanmaz ki ya. Birazcık o yakın yerlere koysaydınız bari. Nerede bunlar? Nerede?
Ha işte buldum bir tane daha. Ay düşüyordum az daha ya. Onu da buldum. Başka var mı acaba ya? Nerede var ki başka? Çok oyuncağım oldu ya. Yaşasın ya. Ben bunlarla şimdi ne güzel oyunlar oynarım ya. Ha, hadi gidelim mi? Var mı başka? Dur giderken birazcık daha bakayım bakalım var mı etrafta başka oyuncak? Arayalım arayalım var mı? Bakıyorum. Yok galiba ya. Hepsini topladım galiba. Artık gideyim ben, bunlar beni yakalamadan ya. Şöyle kaçayım kaçayım gideyim saklanayım hemen bir yere ya.
Hiç sarmadım bitti.
Hadi bulalım o zaman Karan, bakalım oyuncaklarımızı nereye koyduk.
Aa, aa, yok.
Ne oldu anneciğim? Ne yok? Ne vardı ki orada anneciğim?
Oyuncaklarımız vardı.
Anneciğim yanlış yere koymuşsundur belki, hatırlamıyorsundur ya.
Aa, ben de büyük kasıldım.
Anneciğim kim kaçıracak? Yürü gel gidelim bir bakalım şu taraflara. Gel gel gel. Diğer oyuncaklarımızı arayalım. Mesela ben şu direğin arkasına Iron Man'i saklamıştım. Bak gidip şimdi onu alalım birlikte, tamam mı? Hadi gel bakalım, gel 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 gel. Aa yok.
Yok.
Nerede? Şunun arkasına da Thor'u saklamıştım Karan.
Evet, yok.
E Thor da yok anneciğim. Şunun arkasına sen şeyi saklamıştın. Gördüm onu ben, Hulk'u. Hulk nerede? Hulk da yok. Anneciğim bütün oyuncaklarımız kaybolmuş. Nasıl kaybolabilir anneciğim?
Ay ben görüyorum.
Gel bu tarafa gel.
Bir resim görüyorum.
Gel anneciğim, ne resmi görüyorsun? Yok resim falan ya. Gel buraya Karan. Gel çabuk yanıma anneciğim ya. Nereye gitti oyuncaklarımız? Oyuncaklarımızın kaybolduğu gibi sen de kaybolma sakın. Anneciğim buraya gel. Karan gel. Çabuk yanıma gel anneciğim gel. Gidelim, bu park değişik bir park gibi arkadaşlar ya. O da ne? Şurada bir bebek resmi var. Karan, Karan koş gel gel. Ağaçta bebek resmi var anneciğim, gel çabuk yanıma. Sana göstermem lazım Karan, gel gel gel. Buraya gel, bak bu ağaçta anneciğim. Bak bu ağaçta bebek resmi var. Gördünüz mü arkadaşlar? Anneciğim ağaçtaki resme bak. Bu gülme sesi de ne?
Uh-oh.
Anneciğim bir gülme sesi geliyor ya.
Aa, bu mu bebek?
O ne ya? Eyvah, beni mi gördüler yoksa ya? Anneciğim şuraya bak Karan. Karan şuraya bak, şuraya. Bak orada birisi var Karan.
Ben de uzaylı.
Ne uzaylısı anneciğim, hırsız cadı abla gibi sanki. Karan seni hemen polis yapmamız lazım anneciğim. Seni şimdi sihirli polis yapacağım, tamam mı? Oraya saklanmış arkadaşlar, şuna bakın. Oyuncaklarımız kesin onun elinde saklanmış, bizi izliyor. Şuna bakın nasıl da izliyor ya.
Gördü mü bunlar beni ya? Bakayım bir, görmemişler gibi de ama görmüşler gibi de ya. Ne yapıyor bunlar? Niye bu tarafa bakıyor ya?
Anneciğim ya, görüp görmediğimize bakıyor galiba Karan. Karan seni hemen polis yapmam lazım sihirle, tamam mı anneciğim? Hazır mısın? Bir, iki, Üç. Üç. İşte oldu. Polis oldun anneciğim. Yürü gidip şimdi onu yakalayalım, tamam mı Karan? Gel yavaşça gidelim anneciğim. Yavaş yavaş gidelim de görmesin bizi. Hadi anneciğim gel gel yavaşça gidelim bir. Bakayım bir şuradan. Anneciğim saklanmış, gel şu merdivenlerden çıkıp yakalayacağız şimdi. Olay düşüyordu şaşkın ya. Yürü çabuk. Eller yukarı, teslim ol diyeceksin, tamam mı anneciğim? Yürü yürü. Yürü çabuk, şuna bak nasıl bakıyor. Yakala anneciğim.
Polisim, onda kayımı varsa bu.
Anneciğim bak korktu, teslim oluyor galiba. Senden korktu anneciğim polis olduğun için.
Bir.
Oyuncaklarımızı ver hemen.
Sen nereden çıktın ya? Ben çok korkarım polisten. Affet beni ya. Ben oyun oynamak istemiştim. Bak oyuncaklarım burada güvende. Al, ben senin için hepsini topladım. Al al da git hadi, beni de rahat bırak, tamam mı? Söz veriyorum bir daha yapmayacağım. Hadi ben gidiyorum. Hoppa, kaçayım bir an önce ya. Ay, run run. Ha ha ha.
Anneciğim ya ne oldu senin formana ya? Neyse Karancığım bak polis deyince korktu kaçtı, gördün mü anneciğim hırsız ya. Oyuncaklarımızın hepsi tamam mı? Bir bakalım. Evet hepsi tamam anneciğim. Dur ben sana yardım edeyim de çıkartayım. Ha, çıkarttın mı sen? Tamam aferin anneciğim. Hadi gel. Gel gidelim bir an önce oyuncaklarımızı alıp ya.
Bana.
Cadı kaçırmış oyuncaklarımızı ya, yaramaz cadı.
İki ve bana.
Hadi gel anneciğim gel. Dikkatliyin tamam mı?
Ve bana. İki ve bana.
Hala şarkı söylüyorsun anneciğim ya. Yürü hadi yürü gidelim bir an önce evimize anneciğim. Arkadaşlar biz oyuncaklarımızı kurtardığımıza göre evimize gidiyoruz. Siz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Karan biliyor musun anneciğim bu park galiba Pırpır Patapim'in evi. Acaba kendisi buralarda bir yerlerde olabilir mi? Arayalım mı, ne dersin?
Ayağı var orada baksana.
Evet Arel orada.
Bir patates az değil mi?
Biz de pır... Bilmiyorum ki. Arayalım mı anneciğim Pırpır Patapim'i? Gel bir bakalım bakalım nerelerde olabilir.
Abi, kafası yesin.
Gel bakalım bir. Ay bu kadar ağacın arasında da onu bulmamız çok zor olacak.
Kafası yesin.
Arel sen de mi geldin? Gel anneciğim gel. Burada Pırpır Patapim'in evi varmış galiba. Onu arayacağız tamam mı?
Baba patates.
Gelin. Gelin bakalım.
Var burada.
Bakalım. Aa, ama o zaten kendisi ağaç anneciğim. Ağaca çıkmış olamaz bence. Gelin gelin gelin. Bu tarafa doğru bakalım bence. Şu tarafa. Şurada bir tane küçük kulübe gibi ev var çocuklar. Acaba o olabilir mi Pırpır Patapim'in evi? Gelin bir gidip bakalım.
Kırmızı mı?
Evet o kırmızı ev. Bir bakalım mı anneciğim? Belki orası olabilir çocuklar. Gelin şöyle bir bakalım bakalım. Acaba orası mı? Ama yavaş olalım. Karan bir dakika dur bir dakika Karan direkt gitme. Ya onun evi ise ve evdeyse anneciğim. Gel gel. Şöyle anneciğim gitme gitme gel gel. Yanıma gelin Karan, Arel. Gelin yanıma gelin. Gelin plan yapacağız şimdi tamam mı? Gelin buraya.
Ben, ben de tuzak
Anneciğim eğer ki bu onun evi ise bizim peşimize düşer. O yüzden biz burada saklanıp birazcık bekleyeceğiz, tamam mı? Gel, gitme. Gitme, gel buraya, gel gel. Ya onunsa seni görürse ne olacak? Anneciğim gitme, gel.
Uh-oh.
Bak dinlemiyor beni, görüyor musunuz çocuklar? Anneciğim gitmeyin diyorum size. Ya Pırpır Patapim'in evi ise, bak hiç dinlemiyorlar beni ya. O kesin Pırpır Patapim'in evi arkadaşlar. Bakın kapısı da kilitli. Anneciğim baksanıza, kilitlemiş. Evet, acaba anahtarı buralarda bir yerde mi dersiniz çocuklar?
Benim ayaklarımı atabilirim.
Bakalım bir. Anneciğim benim anahtarım olmaz ki. Anneciğim bu ne kadar değişik. Şunun camlarına falan bakın. Camları da simsiyah ve kapalı. Bu da kapalı değil mi? Evet, bu da açılmıyor. Efendim anneciğim. Dur, oralar çok çamurlu anneciğim. Gel bir de bu taraftan bakalım, gelin. Bu taraftan geçecek yer yok. Bir de diğer taraftan bakalım çocuklar. Bence bu kesin onun evi. Bak siz bana inanmıyorsunuz ama baksanıza kapısı falan da kilitli. Demek ki evde değil anneciğim o zaman Pırpır Patapim. Burası da mı öyle? Evet ya, burası da böyle kilitli çocuklar ya. Anneciğim gitme o tarafa, gel. Gel gitme o tarafa, gel gel gel. Bir şey söyleyeceğim. Gelin şöyle saklanıp bekleyelim. Kapısını kilitlediğine göre kesin gelir o biraz sonra. Şu ağacın arkasına saklanalım mı?
Aa, anne üstünde ya bizi görürse.
Gelin şu ağacın arkasına saklanalım. Gelin anneciğim. Evet, o yüzden uzak bir yere saklanmamız gerekiyor. Nereye saklansak? Ha, şuradaki büyük ağacın arkasına saklanırsak bizi göremez Arel. Gel şu büyük ağacın arkasına saklanalım çocuklar. Geçin bakalım, geçin anneciğim. Geçin bakalım. Saklanmamız lazım. Bu onun evi. Onu yakalamamız için saklanmamız lazım. Anneciğim niye önünde duruyorsun? Ev burada zaten. Arkasına geçmemiz lazım. Gel buraya. Gel gel gel. Gelin böyle arkasına doğru saklanmamız gerekiyor anneciğim. Neredesiniz? Gelin. Buraya mı saklan? Tamam, buraya oturalım. Anneciğim burada pusuda duralım, tamam mı? Bekleyin bakalım bir gelecek mi? <gasps> Gelmiş çocuklar, gelmiş. Baksanıza şuna. Nasıl da dans ediyor anneciğim. Bak ben size söylemiştim, bu onun evi. Bakın evine doğru gidiyor. Bak bak bak. Görüyor musun anneciğim? Bir de bana inanmamıştınız. Şuna bak, dans ede dans ede gidiyor evine anneciğim bu ya. Bu bizi fark etmese bari. Şuna bak nasıl dans ediyor.
Bize bak.
Anneciğim ay yaklaşıyor, bir yaklaşıyor, bir uzaklaşıyor. Ne yapıyor bu ya?
Ay.
Anneciğim baksana şuna nasıl dans ediyor ya. Doğru bilmişiz, gördün mü Karancığım ya? Şuna bak, ağaçlardan da anlaşılmıyor. Arel görüyor musun? Ay bu ne yapıyor ya? Bu bizi görmese bari. Arel nerede? Nerede Arel? Anneciğim gelsene buraya, ne yapıyorsun ya? Şunun yaptıklarına bakın ya, hemen kaçmamız lazım. Nereye gitti bu? İşte burada evine girecek. Anahtarını mı unutmuş? Dans edesi mi gelmiş? Spor mu yapıyor? Ne yapıyor bu ya? Şuna bakın arkadaşlar. Dur birazcık yaklaşacağım şimdi. Bakalım beni fark edecek mi? Fark etmese bari ya. Şunun nasıl oynadığına bir bakın.
Dur dur neyse ya, vazgeçtim, gitmeyeceğim ben. Bu burada oynasın, bizi fark etmeden biz kaçalım. Ama evini bulduk Pır Pır Patapim'in, artık istediğimiz zaman gelip ona tuzak kurabilir. O hep bize tuzak kuruyor çünkü çocuklar. Şuna bakın ya, nasıl da oynuyor neşeli neşeli. Neyse ben Arel'le Karan'ı bulayım bari, nereye gitti onlar ya? Anneciğim gitmiş bunlar, gitmiş bunlar, nereye gitti ya? Pır Pır Patapim de gözümün önünde. Bu da kaçırmış olamaz. Nereye gitti ki bunlar? Ben gideyim de şunları bulayım bari, bu beni fark etmeden. Arel, Arel anneciğim neredesin? Bunun Pır Pır Patapim'in işi değil bu. Bakayım bir. O girdi galiba evine. Dur ben gideyim Arel'le Karan'ı bulayım şimdi çocuklar. Siz bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Aa, Pır Pır Patapim sen mi geldin? Müziğinden tanıdım zaten senin geldiğini. Ben de burada oyun oynuyordum. Bak ne kadar güzel oyuncaklarım var.
Vay canına, ne kadar da güzelmiş, bakayım bir. Hmm, çok güzelmiş oyuncakların ya. Ama benim daha güzel bir fikrim var Niloya.
Fikir mi, ne fikri?
Hava dışarıda çok güzel. Hadi gel birlikte parka gidelim.
Park mı? Ama olmaz ki. Hava çok sıcak. Üstelik annemden izin almazsam korkabilir.
Ya hiçbir şey olmaz, merak etme. Hemen gider döneriz, fark etmezler bile.
Ya öyle mi diyorsun? Bilmiyorum ki ama annem görmezse beni korkabilir. İzin almadan gidersem kızar da üstelik.
Merak etme, hiçbir şey olmaz, fark etmez bile, hemen gider geliriz. Hadi gel gidelim. Bak ben ne güzel oynuyorum, parkta da oynarız böyle. Gel sen beni dinle, hadi gel gidelim.
Ya of tamam, parka da gitmeyi çok istiyordum zaten. Hadi gidelim ama fark etmesinler yokluğumuzu. Hemen dönelim, tamam mı Pır Pır Patapim?
Tamam, merak etme, hadi gel bakalım küçük Niloya. Gidelim seninle birlikte parka.
Sessiz ol Pır Pır Patapim, bak buradan gideceğiz, tamam mı? Onlar salonda. Duymadan bizi kaçmamız lazım. Aç hadi şu kapıyı.
Tamam, ne kadar da korkaksın ya. Neredeydi kapı? Ha, şurada, dur açıyorum şimdi. Hadi gel bakalım. Gidelim şuradan.
Anne! Anne!
Ne oldu Karan, niye bağırıyorsun?
Bibi Yayan abi.
Pır Pır Patapim mi geldi?
Evet.
Niloya mı nerede? Niloya ile ne ilgisi var anneciğim Pır Pır Patapim'in?
Bir ayağı katıldı.
Niloya mı kaçırdı?
Uh-oh. Evet.
Hayır anneciğim, şaka mı yapıyorsun? Niloya odasında oynuyordu.
Biraz sonra sürekli ayaya vurdu.
Yaya burada, köpeği burada, papaya burada, çocuk burada.
Ama Niloya yok mu? Nerede Niloya? Dur bakayım, ben bir odanıza bakayım anneciğim.
Bye.
Niloya odanızdaydı en son. Bakayım bir odanızda olması lazım. Niloya. Aa, burada yok gerçekten Karan.
Ama ben yavaş uyuyordum.
Sen Pırpır Patapim'i gördün mü? Yoksa Pırpır Patapim kaçırdı mı Karan? Gel bakayım bir. Gel balkona bakalım anneciğim, bir balkona mı çıktılar acaba?
Balkonda da yok.
E, burada da yoklar anneciğim. Nerede bunlar?
Çok ayırmam, çok ayırmam.
Evet hepsi burada ama Pırpır Patapim de yok, Niloya da yok anneciğim. Parka mı gitti acaba Niloya?
Uh-oh.
Dur bakayım bir. Anneciğim doğru söylüyorsun. Pırpır Patapim'le Niloya parktalar.
Uh-oh.
Şuna bak. Nasıl keyifle dans ediyor Pırpır Patapim çocuklar. Görüyor musunuz? Bakın parkta.
Nerede?
Ağaçların arkasına saklanmış. Kendisi de bir ağaç olduğu için.
Nerede o kurtarıda?
Anneciğim nasıl kurtaracağız onları? Parka gitmemiz lazım Karan. Şuna bak. Ne kadar da keyifli Pırpır Patapim.
Ana imamız gerek.
Evet anneciğim, hemen giyinip gidip kurtaralım Nilo'yu. Çabuk yürü.
Ay, ayakkabılarımızı
Hemen giyinelim anneciğim. Dur terlik giyinelim, gidelim hemen.
nasıl giydi?
Evet anneciğim. Hadi gel gidelim de şu Nilo'yu kurtaralım anneciğim Pırpır Patapim'in elinden. Gel bakalım gidelim.
Ayağı nerede?
Arel okulda ya anneciğim. Karan neredesin anneciğim? Hadi gel gidip kurtaralım şu Nilo'yu. Bas bakalım. Tamam. Ay dur açayım kapıyı, açamadım. Gel anneciğim, parktadır kesin bunlar hala. Gidip kurtaralım Nilo'yu, yürü. Gel bakalım parka gidelim.
Nerede?
Anneciğim kesin burada bir yerdeler, tamam mı? Gel arayıp bulalım şunları. Gel bakalım neredeler bakalım. Nerede? İşte orada anneciğim, karşımızda. Niloya nerede acaba? Karan şuna bak ne kadar keyifle dans ediyor ya. Kesin Niloya bir şey yaptı bu. Gel o tarafa doğru gidelim, soralım bakalım Niloya neredeymiş. Hey Pırpır Patapim. Aa, siz de nereden çıktınız ya? Nasıl buldunuz bizi? Niloya nerede? Ne yaptın ona, çabuk söyle. Niloya mı? Ben hiç görmedim ki Niloya'yı ya. Yalan söyleme Pırpır Patapim. Karan seni görmüş evden çıkarken. Gördün değil mi Karan? Evet anneciğim, parkta kesin bir yere saklamış. Çabuk söyle nereye sakladın? Çabuk söyle Niloya nerede? Oo, bilmiyorum ben, bulabiliyorsanız bulun. Hadi bakalım, siz beni bulduğunuza göre ben kaçabilirim. Hayır gitme, Niloya'nın yerini söyle bize Pırpır Patapim. Bana ne, arayın bulun. Hadi bay bay. La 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 la.
Uh-oh. Gel gel.
Evet anneciğim, Nilo'yu bulmamız gerek. Gitti pat, Pırpır Patapim ya. Nereye sakladı acaba anneciğim? Gel bir arayalım şuraları. Nereye sakladı acaba? Hiçbir yerde de gözükmüyor. Nereye koydu ki? Niloya bağır anneciğim, belki senin sesine cevap verir.
Niloya neredesin? Yürü anneciğim yürü. Nereye saklamış olabilir ki bu Niloya'yı ya? Şu taraflara bir bakalım bakalım. Nerede bu ya? Niloya. Nerede anneciğim Niloya? Gel bu taraflara bakalım bir de. Bu tarafta da gözükmüyor. Nereye koydu bu ya? Ya anne buradayım, yardım edin, yardım edin, buradayım. Anneciğim bir yerden sesi geliyor Niloya'nın. Anneciğim yüksekteyim, yardım edin bana. Yüksekte mi? Nerede bu ya anneciğim? Nereye gitmiş Niloya? Anne buradayım işte, buradayım, ağaçtayım, yardım edin.
Aa, ay, yüksek.
Nerede anneciğim ya? Ben niye görmüyorum ya? Anne işte buradayım. Buradaymış anneciğim Niloya. Niloya tut elimi kızım. Anne tutamıyorum, takıldım ben buraya. Tut Niloya, kurtaracağım ben seni. İşte oldu. Ay ay çok batıyor anneciğim. Ağacın dalları battı. Oo.
Niye koydu bu yaya seni?
Pır pır patabi beni kandırdı. Karan oyun oynayacağız diye beni kaçırmış, ağacın üstüne koydu yaramaz.
Seni buraya seni seni buraya ne oldu?
Niloya neden bize haber vermedin? Islandım ben Karancığım.
Seni koyacağım bir yer.
Anneciğim hadi gel eve gidelim pır pır patapim tekrar gelmeden. Niloya neden bize söylemeden evden çıktın? Anneciğim oyun oynayıp geri dönecektik, hemen kandırdı beni. Ya benden habersiz iş yaparsanız böyle olur işte. Gel anneciğim hadi gidelim bir an önce eve, Nilo'yu temizleyelim.
Sayım.
Evet anne, sakın bir daha beni bırakmayın. Biz bırakmadık ki Niloya seni, sen kendin gitmişsin evden ya.
Sayım.
Bak terliklerle çıktık sokağa, yürüyün çabuk eve. Hadi anneciğim gidelim gel.
Seni
Yaramaz pırpır patapim kaçırmış çocuklar Nilo'yu, görüyor musunuz?
seni koyacağım.
Kurula beni Karan, önce temizlemen lazım ama her tarafım çamur içerisinde kaldı. Ah yaramaz Niloya, çabuk eve gidelim anneciğim, hadi gel. Arkadaşlar biz Nilo'yu kurtardık, evimize gidiyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.